Ara sıra yurt dışına gittiğini bilmiyordum.
Gidiyorum. Hatta Kopuk'la falan konuşuyoruz. İşleri biraz büyütsek falan diye.
Nereden çıktı bu fikir?
Tabii koskoca savcının yanında. Bir tamirci nedir ki?
Zengin kız fakir oğlan edebiyatı yapmayacaksın değil mi?
Neyse bizim gönlümüz zengin ya.
Beni de o ilgilendiriyor. Gerisi umurumda değil. Ama yine de uzakta olman fikri hiç hoşuma gitmiyor Yavuz. Seni daha çok görmek istiyorum.
Ben de öyle. Uzun zamandır ilk defa nefes alıyormuş gibi hissediyorum.
Benim de dün gece gözüm kulağım telefondaydı. Yavuz, ben ilk defa böyle hissediyorum. Herkes beni sert, duygusuz biri sanıyor. Ama öyle değilim.
Seni mutlu etmek için elimden geleni yapacağım.
Sen bana yalan söyle, ben ona da inanırım.
Anlaştık.
Yavuz Karasu. Tekrar karşılaşmak ne güzel.
Linda, gazetecidir kendisi. Eskilerden tanışıyoruz. Bölgede görev yaptığım zamanlardan.
Memnun oldum.
Ben de, Derya ben.
Savcıdır kendisi.
Öyle mi?
Oturmaz mısın?
Ben sizi rahatsız etmeyeyim.
Yok, ne rahatsızlığı, buyurun.
Teşekkür ederim. Bir savcı ve bir araba tamircisi, çok enteresan bir çiftsiniz.
Çift olduğumuzu nereden anladınız?
Yavuz geçen gün sizden aşkla ve sevgiyle bahsetmişti. Açıkçası kıskandım.
Geçen gittiğim yerde karşılaştık da. Anlatacaktım zaten.
Önemli değil. Daha yeni oturduk.
Hangi rüzgar attı seni buraya?
Orta Doğu ile ilgili bir iki haber yapacaktım. Bazı kişilerle buluşacağım. Belki seninle de buluşur bir kahve içeriz.
Ben o işleri bıraktım biliyorsun.
Bırakmışsındır eminim. Ben sizi daha fazla rahatsız etmeyeyim müsaadenizle. Çok memnun oldum.
Ben de Linda.
Gasoin.
Teşekkürler.
Bana söylemek istediğin bir şey var mı?
Ne gibi?
Mesela eminim bırakmışsındır iması gibi.
Derya bu konuyu çoktan kapattık sanıyordum.
Ben kapattım. Ama bir şekilde açılıyor.
Kadın manyağın teki. Boş ver. Soyadını niye sordun?
Merak ettim. Sormamın bir sakıncası mı var?
Hayır yok tabii ki de hani niye merak ettiğini merak ettim.
Ben bu kadından hiç hoşlanmadım Yavuz.
Herkesten şüphe etmek zorunda değilsin.
Ben hayatımı şüphe ederek kazanıyorum. İşim bu.
Tamam hadi yemeğimizi yiyelim. Ben hemen geliyorum.
Bir saat sonra buluşuruz. Hayır, tenha bir yer olsun. Otel olmaz. Ben gelip seni arabayla alırım. Tamam.
Usta kadın burada Türkiye'de. Az önce Derya ile geldiğimiz restorandaydı.
Nasıl yani? Niye gelmiş?
Nereden bileyim ama burada. Hemen takibi alsın kopuk. Adım adım izlesin.
Eyvallah. Gereğini yapar. Sana bir iş çıktı Kopuk.
Buyur usta.
Yavuz'un olduğu restorana gideceksin. O gazeteci kadın buradaymış, gelmiş. Adım adım takip et, fotoğraflarını çek. Kimlerle görüşüyor, nerelere girip çıkıyor bilmemiz gerek.
Tamam usta.
Kesene bereket.
Afiyet olsun.
Bir sonraki benden.
Anlaştık.
Biraz yürüyelim mi?
Bütün işleri Turan Usta'ya yıktım şimdi. Bir de yol yorgunuyum. Bu seferlik affet olur mu?
Biz bırakalım seni.
Ters yol, uğraşma. Giderim ben. Nedir durum? Ne konuştuklarını duyabilseydik.
Buradan dinleme yapamayız komutanım. Ondan arabada konuşuyorlar. Kadın işi biliyor komutanım.
Derya ile otururken masaya geldi.
Yapma ya. Derya anladın mı bir şey?
Hayır ama bayağı bir şüphelendi.
Kadının adı Linda Gasoin, gazeteci. 24 saat takip edilmesini istiyorum. Nerede kalıyor, kimlerle görüşüyor? Hepsini raporlayıp bana gönderin. Tamam. Teşekkürler, iyi geceler.
Sahadakilere haber ulaştır. Bir saldırı istiyorum.
Nereye? Kime?
Buraya. Bu önemli.
Bana gönder. Yalnız kaybımız olur.
Olsun. Zaten siz bunun için varsınız, kaybetmek için.
Türk Birliği mi burası? Ne var orada?
Ne olduğunu bilmene gerek yok. Sen saldırıyı planla yeter.
Hallederiz. O iş kolay.
Anlaştık, yolluyorum sana.
Komutanın ne gösterdiğini göremedik.
Görmenin tek bir yolu var. Adamı alacağız.
Alalım komutanım, alalım. Hatta kadını da alalım.
Kadın bize sıkıntı çıkarır. Yabancı gazeteciyi aldılara çıkar adımız. O olmaz. Hadi alalım şunu.
Adam buldum. Adı El Mansur. Radikal örgüte çalışıyor. Sabıkası yok. İşbirliği var.
Usta adamı alıyoruz. Kadınla bir şey konuştular. Öğrenmenin başka yolu yok.
Alın. Gereğini yapın.
Birader az baksana. Buradan Sultanahmet'e nasıl gideriz?
Bilmiyorum. Ben yabancısıyım.
Allah. Buradan bakınca biliyormuş gibi gözüküyorsun.
Bilmiyoruz dedik ya.
E çocuk adam akıllı bir şey soruyor. Niye azarlıyorsun?
Bela almayın başınıza akşam akşam.
Abi, sen çok delikanlı bir abiye benziyorsun. Tamam. Ama benim esas işim de sizin gibi bu çakma delikanlıları yamultmak.
Bunun gibi onlarcası var. Hepsini sizin yaptı.
Kafirler hak ediyor.
Öyle mi?
Öyle.
Ölenlerden biri 10 yaşında. Bir tanesi 12. Bir diğeri 6 aylık bebek. Onlar da mı hak ediyor?
O kadar kayıp olur. Yapacak bir şey yok.
Siz şimdi gidip istihbarat örgütlerinin kucağına oturup onlardan emir alınca kafir olmuyorsunuz. 10 yaşındaki çocuklar mı alıyor?
O kadını tanıyorsun, dün beraberdiniz. Bunlarla iş pişirip kime artistlik yapıyorsun lan sen?
Sadece iş.
İş. İş. Şimdi ben sana iş nasıl olur onu göstereceğim. Bak, iş şöyle oluyor. Aç ulan ağzını. Aç ulan! Aç lan ağzını! Demek sadece iş ha? Ha? Aç! Kopuk!
Lan ne yapıyorsunuz? Bırakın beni!
Demek sadece iş.
Bırakın!
Demek sadece iş ha? Demek sadece iş. Ha?
Ne oluyor?
Bakalım ne kadar tutabiliyorsun.
Ne oluyor lan?
10 dakika sonra kolun uyuşmaya başlayacak, sonra bütün gücünü kaybedeceksin.
10 dakikan var. O kadın sana neler söyledi hepsini bize söyleyeceksin. Yoksa parçalarını duvarlardan kazırız. Biz yukarıdayız, seslen. Hadi.
Hey! Alın şunu! Alın şunu yoksa patlayacak! Duymuyor musunuz beni? Hey! Orada biri yok mu? Saldırı dedi! Hey! Kimse yok mu?
Nereye?
Söylemedi.
Nasıl söylemedi lan? Bize mi saldıracaklar?
Onu söylemedi. Sadece haritada bir nokta. Ne olur alın şunu. Ölmek istemiyorum ben.
E canlı bomba gibi patlarsın işte. Sağda solda patlatırken iyi de. Ne dedi başka?
Bilgi vermedi. Ama ben gönderdim. Artık çok geç. Ok yaydan çıktı.
Onu geri yerine sokmasını biliriz, sen dert etme. Nerede kalıyor bu kadın?
Otelde kalıyormuş. Telefonumda adresi.
Buldum komutanım. Aman diyeyim, oyuncak değil bu, harbi bomba.
Ne oldu?
Saldırı dedi ama nereye olduğunu bilmiyor.
Sen nereye?
Şu kadınla bir konuşacağım.
Yavuz dikkat et. Kadına bir zarar gelmesin.
Cesedini mi? Merak etme, tek parça getir.
Yavuz.
Merak etme.
Yavuz Karasu. Bu ne hoş sürpriz. Seni kızdırmış olmalıyım yoksa sevgilinle kavga falan mı ettin?
Buraya ne halt etmeye geldiğini gayet iyi biliyorum.
İstanbul'u hep çok sevmişimdir. Bu boğazın kıymetini hiç bilmiyorsunuz.
Kes tantanayı. Dün akşam buluştuğun adam elimde.
Ne içersin Yavuz?
Eğer yaşamak istiyorsan adamla ne konuştuğunu bana anlat.
Beni öldüremezsin. Otel odasında ölü bulunan bir yabancı gazeteci. Dünya basınında hiç şık olmaz.
Kimleri öldürdün bir bilsen.
Hele bunu bir Türk istihbaratı yaparsa çok can sıkıcı olabilir.
Yo, bizim için gayet eğlenceli. Hatta senin gibi pislikleri temizlerken ekstra zevk alıyorum.
Sevgilin bilmiyor değil mi?
Neyi?
İstihbarat elemanı olduğunu. Ona yalan söylemişsin, çok belli. Tamirci sanıyor seni. Yavuz, ben dersime çalıştım. Bir savcı ve bir Türk ajanı. Şahane bir aşk hikayesi. Bir film olsa ben gider izlerdim.
Bana bak. Buraya gelip aklınızca terör örgütlerine sipariş eylemler verip bizi hizaya getirmeye çalıştığınız zamanlar geçti. Defolup dön ülkene. Bak seni şuradan atarım aşağı.
Böyle konuşmaya devam edersen sana aşık olmak zorunda kalacağım ama. Çünkü artık böyle erkek...
Keşke erkek olsaydın. Şu an dişlerini ağzına dökmemek için zor tutuyorum kendimi.
Seni tutan ne peki?
Sabır. Ama ben de çok yok söyleyeyim. Nereye saldıracaklar?
Ama hep iş, hep iş.
Bana bak.
Gerçekten hayatımın aşkı olabilirsin Yavuz.
Söyle saldırı nereye olacak? Bak seni buradan götürürüm. Bu ülkeye adım attığına pişman olursun.
Bana bir daha elini sürersen sonun kötü olur Yavuz. Seni deşifre ederim. Seni dünya medyasına deşifre ederim. Onlarca cinayeti de üstüne yıkarım. Ha, işin kötü tarafı sadece sen değil, Türk devletini bundan sorumlu tutarım. Dünya böyle bir habere bayılır.
Yapmadığın şey değil.
Çık git buradan. Yoksa büyükelçiliği aramak zorunda kalacağım.
Ha bak, büyükelçi de ayıkladım biliyor musun? Alasını hem de.
Yavuz çıktı mı?
Hayır sayın savcım, hala odadalar.
Hangi oda?
1602.
Bana bak. Nereye saldıracaklar? Tek bir Mehmetçiğim bile burnu kanarsa seni kargoyla gönderirim. Bütün parçalarını ayrı ayrı gönderirim ülkene. Söyle! Lan nasıl bir manyaksın lan sen?
Açın şu kapıyı. Yavuz orada olduğunu biliyorum. Açın şu kapıyı.
Derya.
Eğlence şimdi başlıyor.
Bana bak, tek kelime dersen beynini dağıtırım.
İstersen eski iki aşığız diyebilirim.
Yavuz? Senin bu kadınla ne işin var Yavuz?
Dedim ya eskiden tanışıyoruz. Sohbet etmeye geldim.
Sevgilin çok sert yalnız. Yani bil istedim.
Bana bak. Ne oluyor burada?
Yavuz söyledi ya, iki eski dost sohbet ediyoruz.
Sen gazeteci falan değilsin. Beni salak mı sanıyorsun?
Kusura bakma tatlım ama sen de biraz salaksın.
Ne?
Sevgilini de tamirci zannediyorsun.
Bana bak.
Yavuz. Ne diyor bu kadın?
Sorular, sorular. Sevgilin tamirci değil. Türk istihbaratı için çalışan bir tetikçi. Bir katil, bir suçlu. Hangisini demek istersen.